Almanya Başbakanı Friedrich Merz, ülkeye nitelikli iş gücü göçünün arttırılacağını açıkladı. Merz, Almanya açık, özgür ve liberal bir ülke. Dünyanın dört bir yanından çalışmak isteyenleri davet ediyoruz dedi. Hükümetin yeni dijital projesi olan Work and Stay Agentur yani Çalış ve Kal Ajansı ile işe alım ve oturum izinleri süreçlerini hızlandırmayı amaçladıklarını açıkladı. Yeni sistemle yabancı adaylar belgelerini sadece bir kez yükleyecek, işlemler ise çevrimiçi ve daha şeffaf yürütülecek. Ajansın ilk adımlarının iki bin yirmi altıda atılması planlanıyor. Almanya özellikle sağlık ve bakım sektörlerinde artan iş gücü açığını nitelikli göçmenlerle kapatmayı hedefliyor. Ayrıca iş gücü göçünü düzenleyerek kontrolsüz girişleri de sınırlamak istiyor. Almanya koalisyon hükümeti ekonomi ve enerji konularında yeni kararlar aldı. Hedef, üretimi canlandırmak, maliyetleri düşürmek. iki bin yirmi altıdan itibaren yoğun sanayiler için elektrik fiyatı kilowatt saat başına beş sent olacak. Hükümete göre bu adım hem istihdama hem de rekabete güç katacak. Bir diğer karar uçuş vergilerinde indirim. Havayolu şirketleri eski vergi oranlarına dönecek. Amaç Almanya'nın hava taşımacılığını yeniden cazip hale getirmek. Almanya son aylarda yasa dışı göçmen akışını engellemek için Hollanda sınırında kontrol ve geri gönderme uygulamalarını artırdı. Çok sayıda göçmen geceleri Hollanda'nın sınır köylerinde, sokakta veya benzin istasyonlarında bırakılıyor. Hollanda yerel yönetimleri bu yöntemin hem insan haklarına hem de bölge güvenliğine zarar verdiğini savunuyor. Alman yetkililer ise A B yasalarına göre hareket ettiklerini belirtiyor ve sürecin Hollanda makamlarıyla koordineli olduğunu öne sürüyor. Son dönemde sınırda yaşanan bu geri itme tartışması Avrupa'nın göç politikasında yeni bir kriz. Avrupa Birliği, Çin merkezli ucuz alışveriş platformlarına karşı önemli bir adım attı. Maliye Bakanları bugüne kadar yüz elli avro altı ürünlere artık vergi uygulanmasını kararlaştırdı. Amaç, Temu ve Shein gibi platformların Avrupa pazarını ucuz ürünlerle doldurmasının önüne geçmek. Avrupa Birliği ayrıca küçük paketlerden iki avro işlem ücreti almayı da iki bin yirmi altıda başlatacak.
Sosyal medyada hızla yayılan Avrupa'da on bin avro nakit yasaklanıyor iddiası gerçeği yansıtmıyor. Avrupa Birliği iki bin yirmi yediden itibaren sadece işletmelerle yapılan nakit ödemelere on bin avro üst sınır getirmeyi planlıyor. Şahısların nakit kullanması, elinde bulundurması veya çekmesi serbest. Yani kimsenin nakit para çekmesi ya da bulundurması yasak olmayacak. Yeni düzenleme kara para aklamayı önlemeyi hedefliyor. Bugüne kadar her ülkede farklı kurallar vardı. Örneğin İtalya'da sınır beş bin avro, Avusturya'da ise hiçbir sınır bulunmuyor. Bunun yanında Frankfurt'ta kara para aklamayla mücadele için yeni bir Avrupa kurumu da devreye alınacak. Almanya'da büyük meblağlarda yapılan gönderimler bağış vergisine tabi. Ancak herkes yakınlık derecesine göre değişen belirli bir miktarı vergisiz olarak devralabiliyor. Eşler için bu sınır beş yüz bin, çocuklar için dört yüz bin, torunlar içinse iki yüz bin avroya kadar çıkıyor. Daha uzak akrabalarda ya da akraba olmayanlarda ise limit sadece yirmi bin avro. Bu vergi avantajı her on yılda bir yeniden kullanılabiliyor. Yani bir ebeveyn çocuklarına her on yılda bir belirli tutarlarda servet devrederek vergiden tamamen kaçınabiliyor. Yapılacak olan bağışların erken planlaması önemli. Servet geç yaşta veya ölüm sonrası devredilirse vergi yükü ciddi şekilde artabiliyor. Dünyada neredeyse her ülkenin borcu var ama aynı zamanda çoğunun kenarda birikimi de bulunuyor. Bu ülkelerin döviz ve altın rezervleri, yani kriz anında kullanılacak acil durum kasası. Dünya genelinde en yüksek rezervlere sahip on ülke toplamda dokuz virgül dört trilyon dolarlık serveti elinde tutuyor. Bunun yarısından fazlası Asya ülkelerinde. Almanya üç yüz yetmiş yedi milyar dolarlık rezervle dünya sıralamasında on birinci sırada, Avrupa'da ise zirvede yer alıyor. Peki ilk onda kimler var? Singapur üç yüz seksen üç milyar dolarla onuncu, ardından dört yüz on sekiz milyar dolarla Güney Kore geliyor. Hong Kong dört yüz yirmi beş milyar dolarla sekizinci sırada. Petrol zengini Suudi Arabistan dört yüz altmış üç milyar dolarlık rezervle yedinci sırada. Rusya beş yüz doksan yedi milyar dolarla bir basamak yukarıda. İlk beşte yer alan Hindistan ise altı yüz kırk üç milyar dolarlık altın ve döviz rezervi ile dikkat çekiyor. Dünya genelindeki toplam rezervlerin yüzde altmışından fazlası sadece on ülkenin elinde. Geriye kalan yüz yirmi sekiz ülke ise toplamda sekiz yüz seksen bir milyar dolarla yetiniyor.